Bir tane program çıkmış. Bu programda erkekler ve kızlar bir evde toplanıyorlar. Erkeğin birisi gözüne bir kızı kestiriyor. beş on gün sevgili oluyor. Sonra diyor ki bunu beğenmedim. Başka bir kıza sevgili oluyor. Sonra yine değiştiriyor. Kızlar da diyor ki ben bu erkeği beğenmedim. on on beş gün ona sevgili oluyor, takılıyor. Temas ediyorlar birbirlerine. Ondan sonra ayrılıyorlar. Bu programları izleyen ciddi bir genç kitle var. Ben o genç kızlara ve genç erkeklere sesleniyorum. Allah aşkınıza siz bu tür programları nasıl izlersiniz? Hiç mi aklınızı kullanmıyorsunuz? Yahu bu programların size ne faydası var? Sizin eğitiminize, gelişiminize, ilminize, biliminize fayda mı veriyor? Hayır. Hayasızlıktan başka hiçbir şey değil. Siz buna aşk ve sevgi mi diyorsunuz? Bu sevgi ve aşk değil. Aşk kelimesini bile şehvete dönüştürdüler. Bunun neresi aşk? Hayasızlıktan, ahlaksızlıktan başka hiçbir şey değildir. Ve en çok üzüldüğüm nokta, yorum kısmına baktım. Ciddi bir şekilde yorumlarda küçük kızlar ve erkekler ben abiyi, şu ablayı çok sevdim diyor. Siz bu ablaların ve abilerin neyini sevdiniz? Siz ne yapıyorlar da sevdiniz? Hayasızlıktan, ahlaksızlıktan başka hiçbir şey yapmıyorlar. Peygamber Efendimiz ne diyor? El hayâ'u minel imani. Haya imandandır. Yani bir kişide haya, utanma duygusu yoksa onun imanı en zayıf derecededir. Ben o kardeşlerime tekrar sesleniyorum. Allah aşkınıza bu tür programları izlemeyin, onları engelleyin. Bu tür fenomenlerin peşinden gitmeyin. Allah ve Resul'ün yolunda iyi hizmetler yapan kim olursa olsun onları izlemeye gayret edelim. Rabbim bizleri ve nesillerimizi her türlü hayasızlıktan, yanlış işlerden muhafaza eylesin.